Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde serbest yüzey menüsünden kesilmiş düzlem komutunu tanıtacağım. Bu komut yapmış olduğumuz bir taslağı herhangi bir katı malzeme yüzeyine yansıtmak amacıyla kullandığımız bir komuttur. Şekil menüsüne geldim, blok diyorum. Bloğumu aldım. Okeyledim. Düzlem diyorum. Y X düzlemini seçtim. Yukarı doğru bir yüz kırk milimetre değer verip OK diyorum. Sağ tıklayıp taslak ekle dedim. Buraya bir taslak oluşturuyorum. Çizimimden çıktım. Serbest yüzey menüsüne geldim. Kesilmiş düzlem diyorum. Eğrimi seçtim. Şekil olarak katı malzememi seçiyorum. Düzlemimi de dikdörtgenimin üst yüzeyi seçiyorum. OK'lediğim anda gördüğünüz gibi yapmış olduğum taslağı dikdörtgenimin yüzeyine yüzey olarak işlemiş oldu. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.